E, üç yüz yıllara.
Kıraç, Murat Boz ve Haluk Levent Danimarka'da sevenleriyle buluştu. Danimarka'nın başkenti Kopenhag'ın en ünlü meydanı Rådhusplads'ında Kral Pop Radyo Medya sponsorluğunda iki gün boyunca Anadolu Kültür Günleri kutlandı. Anadolu Kültür Günleri'nde sahneye Haluk Levent, Kıraç ve Murat Boz çıktı. Festivalin ilk gününde rock müziğin başarılı ismi Kıraç çıktı. Rådhusplads'ın meydanını soğuk havaya aldırış etmeden dolduran binlerce Türk hep bir ağızdan Kıraç'ın şarkılarına eşlik etti. Kral Pop Radyo Medya sponsorluğunda Anadolu Kültür Günleri'nin ikinci gününde Haluk Levent ve Murat Boz sahneye çıktı. Birbirinden